Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Prenses Peppa.
Peppa ve George'un yatma vakti.
İyi geceler küçük domuzcuklarım.
Büyükanne ve büyük baba domuz akşam yemeğine geldi.
Merhaba.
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 Peppa ve George nerede?
Uyuyorlar.
Ama onları görmeyi çok istiyordum. Bakabilir miyim?
Olur büyükanne domuz ama çok sessiz ol.
Büyük anne domuz. Büyük anne domuz.
Merhaba küçük canlarım. Uyuyor olmalıydınız.
Bize masal anlat hadi.
Tamam ama hemen uyuyacağınıza söz verirseniz anlatırım.
Masaldan sonra uyuyacağız. Tamam.
Tamam. Evvel zaman içinde...
Pony Pedro adında bir çocuk varmış. Sihirli bir fasulye bulmuş.
Ah evet, Pedro fasulyeyi ekmiş. Göklere kadar uzanan devasa bir fasulye çalısı büyümüş.
Aynen öyle işte.
Pedro fasulye çalısının tepesine tırmanmış ve orada...
Korkunç bir dev bulmuş. Ama bunu istemiyorum. Ben prensesi istiyorum.
Ah evet, orada güzel prenses Peppa'yı bulmuş. Ve cesur şövalye Sir George'u.
Ve en nefis yemekleri pişiren bir aşçıyı.
Anne domuz, baba domuz ve büyük baba domuz yemek yemek için bekliyor.
Gidip büyükanne domuz nerede kalmış bir bakayım.
Masalda sonra ne oluyor?
Yaramaz büyükanne domuz. Ufaklıkları uyandırmışsın.
Ama masal bittiği zaman uyumaya söz verdik büyük baba.
Masal bitirmekte çok iyiyimdir büyükanne domuz. Sen aşağı in, ben hemen geliyorum, tamam mı?
Bir çocuk, fasulye çalısı, güzel prenses, cesur bir şövalye ve güzel bir yemek pişiren bir aşçı var.
Evet, güzel bir yemek yedikten sonra herkes uyuyup kalmış tabii, bitti.
Sonra uyandıkları zaman bir sihirbaz gelmiş.
Sihirbaz mı?
Evet, bir sihirbaz. Büyük bir sihir gösterisi yapacakmış.
Ha, ama...
Sonra korkunç bir ejderha gelmiş. <laughs>
Büyükanne domuz, anne domuz ve baba domuz hala yemek yemek için bekliyor.
Bu masal pek işe yaramıyor galiba.
Ben masalların sonunu getirmekte uzmanım. Şimdi onları hemen uyuturum.
<laughs> Korkunç bir ejderha.
Peppa, George, yatağa bakalım.
Ama büyük babam daha masalını bitirmedi ki baba.
Masalı ben bitiririm. Merak etmeyin, hemen geliyorum.
<laughs> Tamam. Bir çocuk, fasulye çalısı, şato, güzel bir prenses, cesur bir şövalye, bir aşçı, bir sihirbaz ve korkunç bir ejderha var.
Ve çok aç bir kral. Böylece güzel bir akşam yemeği yiyip sonsuza dek mutlu yaşamışlar ve bitti.
Sonra da bir parti vermişler. Ve bütün arkadaşları oraya gelmiş.
Tamam, şu işi halletsem iyi olacak.
<laughs> Uyumak üzerelerdi.
Baba domuz. Teşekkür ederim. Artık ben devralayım.
Masalı bitirmen gerekiyor anneciğim.
Tamam, çabucak bana neler olduğunu anlatın.
Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzun uzun zaman önce
Anne domuz uzun zamandır yukarıda.
Horlama sesi duyuyorum.
Sonunda Peppa ve George uyumuş.
ve sonsuza dek mutlu yaşamışlar. Bitti.
Peppa, George?
Şşş, annem uyuyor.
<laughs> Anlaşılan masal anlatmakta en ustamız Prenses Peppa'ymış.
Aynen öyle. Benim.
<laughs>
<laughs> Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.